Açıkçası kendi gider. Odamın kapısını kapatır ve problemlerle kendim diyelim kazalar oldu. Buna benzer günlerde çok kötü şeyler oluyor ve
Evet.
Federasyonla alakalı bir şeyler söylemem gerekiyor. Eminim bu U19'da olan oyuncularımız için ve hocalarımız için de çok zor bir durum. Ne yazık ki A takımın ikinci bir takımı olmadığı için U19'da olan oyuncularımız daha fazla süre almadıkları için ikinci takıma göndermek yerine bazen U19'a gönderip orada süre almalarını istiyoruz. Yaş sebebiyle ne yazık ki daha fazla süre alabilmeleri için bazen de kiralık vermek zorunda kalıyoruz. Ki orada daha fazla tecrübe edinsinler. Umarım bu biraz daha düzelir. İki yerine sanırım takıma sadece iki tane, bildiğim kadarıyla iki tane oyuncu alabiliyoruz U19'dan oynayabilmeleri açısından ilk 11'de ve umarım bunu biraz düzeltebiliriz. Belki ikinci takım kurulabilir. Federasyon belki bu anlamda bir şeyler yapabilir ki bu da bizim doğru yolda ilerlememiz için bize fayda sağlasın. Oyuncularımıza da moral olsun. Bazen oynamadıkları için, süre almadıkları için moralleri de olmuyor. Tabii bu da anlaşılır bir durum. Ama biz de elimizden geldiğince U19'dan gelen oyuncularımıza olabildiğince süre vermeye, vakit vermeye ve oynatmaya çalışıyoruz. Ama gördüğünüz gibi çok zor. Yani gençlerimizi istediğimiz o hala ona rağmen çok istememize rağmen o istemiş olduğumuz seviyeye gelmiş değiliz. Gençlere daha fazla süre vermek istiyoruz. Umarım bazı değişiklikler federasyon tarafından yapılırsa bu da bizim elimizi güçlendirir ve oyuncularımıza daha fazla süre veririz. Bildiğiniz gibi her takımda bir sürü yabancı futbolcu var. Yabancı futbolcuları daha fazla getirmek yerine gençlerimize daha fazla fırsatlar veririz. Ve eminim Samsun'umuz ve Samsun'da bulunan insanlarımız da bunu görmekten mutluluk duyarlar. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Almanya'da gördüğünüz gibi her maçta bütün statlar doluyor. Her maçta ağzına kadar doluyor statlar. Bizim de inanılmaz bir taraftarımız var. Olabildiğince bize destek olmaya, başarımıza ortak olmaya çalışıyorlar. Ancak bizim de inşallah daha fazla elde edeceğimiz başarılarla birlikte daha fazla taraftarımızın stadyuma gelmesini sağlarız diye ümit ediyorum. Benim için çok önemli bir konu var. Onu da belirtmek istiyorum. Zaten koordinatörümüze de, altyapı koordinatörümüz Cedric Bey'le de bu konuyu konuştum. U19 takımımızın Galatasaray'la oynamış olduğu bir karşılaşma vardı.
Yani oyuncularımıza ve hocalarımıza sonsuz saygım var. Ancak açıkçası şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Federasyonun bazı şeyleri değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oyuncuların sahada geçirmiş oldukları süreden fazla otobüste zaman geçirmemeleri lazım. <clears throat> Yani sahada daha fazla zaman geçirmeleri lazım. Aksine otobüste yapmış oldukları yolculuklar çok uzun olduğu için federasyonun bence bu konuda biraz daha değişiklik yapması lazım ki bu benim için de problem olduğu gibi aynı zamanda oyuncularımız için de çok zor bir durum. Umarım böyle bir değişiklik yapılabilir. Sorunuza gelecek olursam kadro yapımıyla alakalı genç mi yoksa tecrübeli mi sorusuna cevap verecek olursam ben bir karışım yapardım. Her ikisi derdim çünkü hedefinize ulaşmak istiyorsanız tecrübeli oyunculara da ihtiyacınız var. Genç oyuncularımız ise abilerinden, büyüklerinden, tecrübeli oyunculardan ders almaya çalışmaları, öğrenmeye çalışmaları gerekiyor. Benim için genç ya da tecrübeli, genç ya da yaşlı diye bir kavram yoktur. İyi ya da kötü futbolcu vardır.
Evet, teşekkür ederim.
Rol model olarak evet, gerek oyuncu olduğumda gerekse de şu an hoca olduğumda rol model olarak aldığım insanlar oldu. Ben oyuncuyken Lothar Matthäus diye bir Alman oyuncu vardı. Kendisini ben rol model olarak seçmiştim çünkü o da çok fazla sakatlık yaşamış ve sakatlıklardan kurtulup tekrardan sürekli bir şekilde sakatlıkları atlatıp tekrardan oynamaya başlamıştı ve o dönemde benim rol modelim olmuştu. Hoca olarak da Fenerbahçe karşılaşmasından önce söylemiştim. Hoca olarak da Mourinho benim rol modelim diyebilirim. Tabii ki de çok önemli ve çok kıymetli, çok büyük hocalar var. Klopp gibi ama biz de hoca olarak elbette ki her hocadan bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Ama kendi tarzımızı da mutlaka geliştirmeye çalışmamız lazım. Kendi oyun stilimizi bir hoca olarak kendimize olan saygımızdan ötürü kendimizi de geliştirmeye devam etmemiz gerekiyor.